Yellemeye de gerek kalmadı. Merhaba canlarım. Merhaba, nasılsınız bir tanelerim? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beklenen gün geldi. Bir aydır üzülüyor benim bebişlerim biliyorsunuz canlarım. Dün de yazanlar oldu. Üzülüyoruz o kebap yapmadın. Yapamadık biliyorsunuz, bayramda 10 gün ki tavukçular kapalıydı canlarım. Dün de gittim, tavukçu biraz geç açıyor. Saat 10'da gittim ben. Geri de gidemedim. Acayip bir sıcak var. Dedim neyse yarın olsun, kısmet. Geç olsun da güç olmasın. Bekledikleri gün geldiler ama hepsi nerede derseniz saklandılar. Birazdan kokuyu alan çıkar bir tanelerim. Şöyle mangalımı hemen bir tutuşturdum. Vakit geçmesin dedim. Hazırlıklarımı da zaten yaptım. Damımı yıkadım biraz önce. Canlarım 10 dakikaya kalmıyor. 10 dakikaya kalmıyor. Bu biraz önce yıkadım. Yapraklarından suladım.
Öyle işte canlarım. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçti? Gününüzü anlatırsınız, konuşuruz, sohbet ederiz. Mangalım yavaştan yanıyor. Tommy beklemeye başladı nöbetini. Tommy diyecek annesine. Annesi mangal kebabını yaptı mı benim canlarıma? Çok üzüldüler, çok. Yapmıyorum değil canlarım, yapıyorum, siz de biliyorsunuz. Çorbalık tavuk alıyorum ben bunlara. Normal mamalarını yiyorlar. Arada çorbalık tavuk var. Onu kaynatıp biraz da pirinç atıyorum. Besleyici olsun, hani hep mama yemesinler diye. Ama ne kadar da olsa asla mangalın yerini tutmuyor. Papiciğim hep küs biliyorsunuz. Papi, nereye saklandın sen? Biraz önce buradaydın. Ama oğlanı sakladık. Biraz önce çıktı. Götürdüm onu, kapattım. Anneciğim inşallah açmaz kapıyı. Tembihledim, anne açma dedim. Dövüyor çünkü. Şimdi mangalın kokusunu alsın. Bunları dövmeye başlıyor canlarım. Biliyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Mangalım yanmaya başladı. Bir uçtan böyle. Bu sefer oğlişler için yapıyorum. Bebişlerim için yapıyorum. Tabii ki biz de yiyeceğiz. <laughs> Ama ilk parti hep onların biliyorsunuz. Bizim mangalın ilk kebap her zaman kedilerimizin. Biliyorsunuz bir tanelerim. İlk günden beri böyle, her zaman öyleydi. Hatta genellikle ben hakkımı hep gizli gizli alt taraftan hep bunları atarım. Oğlum da bazen kızıyor, anne o daha çok seviyor da kedileri. Ama anne sen hiç yemiyorsun diyor. Hep sen onları atıyorsun diyor. Ben de diyorum ki ben biberi soğan salatasına bayılıyorum zaten. Öyle kebabı pek şey yaptığım yok, sevdim. Aha, benim papim teşrif etti. Ben bunu genellikle papim için yapıyorum. Papicim küsüyor. Oğlum, papi. Kebap yapıyorum oğluma. Kebap yapıyorum. Tamam mı bebeğim? Aşkım benim ya. Sanki yapmıyoruz gibi oldu canlarım. O kadar da sık yaparım ben bunlara. Bunlara derken hepimize işte de. Sık yaparım da bu tavukçuların kapalı olması. Ondan sonra da bir ara böyle denk gelmedi. Sanki uzun süre oldu gibi oldu. Onlar da üzüldü. Üzülmesini istemiyoruz papimin. Hepsi üzülüyor da papim farklı. Çünkü o başka bir şey yemiyor. Bir salam, bir mangal.
Ama mecbur kalırsa mama yiyor. Üzülerekten yiyor. Azıcık azıcık yiyor. Hiç sevmiyor ama. Tommy, locadan seyircilerimiz bir taneleri. Heh, şimdi hemen olur çocuklarımınkini birinci posta. Ay hep küller çıktı. Yeter herhalde ya. Biberlerimizi de attım. Biberi olmazsa olmaz canlarım. Acı biberi çok seviyoruz. Ama çok fazla bir acı değilmiş. Daha acı istiyordum ama bu fazla acı değil. Hemen çıtır çıtır pişmeye başladı. Şunlar da atayım kalmasın. Çıtır çıtır bakın bir saniye dakika olmadı daha. Kömürüm çok güzelmiş. Yeni aldıydım ben bunu. Anında kızarttı, anında.
Kebabı tavuklar birinci seviyor. Tavuklar ne ya? Tavuğu kediler birinci seviyor. İkinci de annem seviyor. Sevindi tavuk yapacağım deyince dedim anneciğim ben yapayım şu güneşte tam gitsin şimdi var ya. Anneme çok dokunuyor sıcak. Bayağı serinlik çökünce dedim sen otur şimdi ben hazırlarım. Pişirdim mi getiririm ben seni dama dedim. Çok sevindi. O da aynı kediler gibi. Annem de çok seviyor tavuğu. Eti sevmiyor. Et de çok yaptığım yok da sert geliyor onun dişine. Tavuk yumuşak oluyor, onu seviyor. Hani nereye kaçtınız? <laughs> Vallahi biliyorlar, pişmeden anlıyorlar. Ama ocağa koyduğum an şimdi durmazlar. Oğullarım rahat etsin dedim. Aslında Fiona'yı getirebilirdim. 3 tanesi annemgilin orada kapalı. İkisi bizim orada yavrularla. Yavrucuklar da canlarım, hani epeydir de söylemiyorum ama hala uğraşıyoruz bir tanelerim. 2 tane kaldı, biri normal emiyor, biraz irileş ama öbürü parmak parmak. Ama daha canlı duruyor maşallah. Çok hareketli canlı ama parmak bebek. Mama veriyoruz ağzına biberonla. Annesini zorla tutturuyoruz. Uğraşıyoruz bakayım Allah'ın izniyle, kurban olduğum Allah'ımın izniyle canlarım. Çok yoruluyorum. Bazen diyorsunuz hani ona yoruluyorum ben. Şeyden yoruluyorum. Üzüldüğüm zaman ben çok yoruluyorum. Gece yarısı veriyorum. Sabah erkenden kalkıyorum. Bir damla ağzına girsin diye. Mamadan bir damla ağzına verdim mi annesini tutuyor birazcık. O ağzına değdi mi nedense anneyi birazcık tutuyor ama annenin kafasını devamlı okşamak zorundayım. Canlansaydı biraz. Hareketi çok hareketli ama minik, çok minik. Ha, kaç gün oldu 17'sinde? 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30. 10, 13 veya 14 gün oldu canlarım ama parmak. Erken doğmuş demişti ya veteriner. Öbürü emiyor, o çok şükür iyi. Bu daha hareketli ama minnak, minnak, minnak.
Biberler pişti. Şimdi alırım. Hemen tavuğumu koyayım. Bebişlerim daha fazla üzülmesin. Yalan yani, o kadar da aç değiller. Onlar birazcık duygu sömürüsü yapıyor. Papim papi. Oğlum. Yiyeceksin mi kebap oğlum? Yiyeceksin mi kebap? Yiyeceksin mi kuzum? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi kebap yapacağım oğluma. Hemen kaldırayım bunları. Yeter. Oğlum üzülmesin. Hah. Hah, bir şu arkaları da hafif pişsin. Hı, yeter. Alalım. Çocuğumun etini koyalım. Hah. Bunlara gelmen değil mi papi? Bunları biraz şöyle kenara koyayım ben yükseğe. Abo, aşkım. Döver şimdi. Dövme tamam mı oğlum? Oğlum. Gene mi açtın nene kapıyı ya? Açma demiştim ben. <laughs> Ay çocuklarım için korkuyorum, inanır mısınız? Şimdi pişerse onları dövüyor. Oğlum ben seni eve kapatmadım mı? Kokluyor kokluyor. He yapıyorum yapıyorum aşkım yapıyorum. Pişsin vereceğim, hemen vereceğim. Değil mi? Onun kapattım zaten ağzını. Ortalığı kolaçan. Kolaçan ediyor yavrucuğum. Nereye gittin anne? Ha, yat oraya serin yere. Yat oğlum. Al, bunlar az pişmiş seviyor. Bunlarınkini az pişmiş veriyorum ben. Ama çiğ vermiyoruz, zararlı. Çiğ kimse vermesin. Ama orta az pişmiş derken orta pişmiş seviyor benim oğullarım. Değil mi oğlum? Ha, yattı. Şimdi beklemeyi biliyorlar. Gene o kadarını biliyorlar. Pişmeden vermeyeceğimi biliyorlar. Biraz da acı biber de toplayayım. Bu biber çok da acı gelmedi bana.
Çok güzel olmuş. Bak bunlar sertleşmiş, acı oluyor. Oğlum. Evet. Yapacağım. Hazırladım canlarımın şeylerini. Dayanamıyorlar. Birazını aldım. Nereye koyayım bebeğim? Ama bir hayır hayır hayır. Ya şuraya koyayım. Çok dövüyorlar birbirlerini. Ha şuraya koyacağım. Gel. Al oğlum al. Papicim bak gitmiş bak ha. Hadi oğlum oraya koydum. Bak git papi, hadi sen de ye. Neyse çok sıcak, biraz soğusun. Elimi yıkayayım geleyim. <laughs> Yediler, rahatladılar canlarım, bakın bakın. Yoksa buradan durduramazsınız onları. Onlar şimdi ara ara ben yeni atıyorum. Şu an hoşlarına gitmedi, sıcaktı. Oğlum, Tommy yedin mi oğlum yemeğini? Tommy. Papi mutluysa herkes mutludur. Papi'yi görsem bir yüzüne bakacağım. Çok güzel canlarım maşallah, bakın bakın. Ay Papi bir gelmiş.
Çok yanıyor. İkindiye kadar acayip bir nem. Acayip yani bugünlerde %98, %100 nem. Ama bu saat oldu mu muhteşem bir, ama evlerin içi tabii ki daha da ısınıyor. Daha da ısınıyor şu saatlerde. Ama şu an burası çok güzel oluyor. Yani ateşin başındayım. Yine terlemiyorsun. Papicim gitme. Orada bekleyin. Tabağınıza getireceğim. Heh, pişsin şimdi. Bundan da vereceğim. Onlara soğutuyorum canlarım. Acele ederlerse dişleri yanar. Ben arada soğuttum onlarınkini. Hı. Hafiften yelleyeyim ben bunları da. Çabuk pişsin. Böyle işte canlarım, uzun zamandır çocuklarımın erteliyordum isteklerini. Herkes de öğrendi artık papi mangal bekliyor diye. Dün çok üzüldü canım takipçilerim benim, güzel ailem. Papi kebap bekliyor diye. Çünkü kokluyor geliyor, küsüyor gidiyor. Papi mutlu musun bakayım yüzüne bebeğim? Papi hiç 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 bakmaz. Hiç bakmaz benim oğlum. Papi oğlum mutlu oldun mu? Al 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 papi. Al oğlum. Yedin mi bebeğim? Doydu mu karnın? Çok az yiyor canlarım. Zaten o çok az yiyor. Benim bebeğim çok az yiyor. Pepitim de teşrif etti. Çünkü anneciğim kapıyı açmış. Oğliş onları dövecekti. Ben hemen ayırdım. Ayrı ayrı yerlere koydum. Oğliş dövmeden kurtardık o arada. Herhalde kömürü de kıyamamışım. Bir tanelerimi az koymuşum. Ama güzel. Isısı acayip bir ısısı var. Sizlerde ne var? Ne yemekler yapıldı bugün? Dün benim yaptığım aynı yapanlar olmuş tesadüf. Tava yapan vardı. Sıkma yapan vardı. Hatta çok canımız istedi. Hemen ben de yapacağım dediler. Takipçimin biri Sıdıkacığım öyle dedi. Ben de yapayım hemen dedi. Çok canım istedi dedi. Kahvaltıyı hemen hazırlayayım dedi. Çok mutlu oluyorum öyle dediğiniz zaman. Görünce biz de öyle oluyoruz. Ya birinde gördün mü canın istiyor, yapıyorsun. Ha şeyini de anlatayım bunu şimdi, ilk izleyenler vardır. Her zaman söylüyorum da.
5-6 diş sarımsağı güzel dövüyoruz bir tanelerim. 3-4 kaşık yoğurt koyuyoruz. 1 kaşık salça, biber salçası, hafif kekik, pul biberi, tuz. Güzel bu sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Tavukla güzel böyle iyice bu tavuk o sosu çekene kadar mümkünse 2-3 saat buzdolabında bekletiyoruz sosladıktan sonra. O zaman nar, nar gibi kızarır. Şimdi 5 dakikaya kalmaz bu. Sosunda ne kadar beklerse o kadar güzel oluyor. Ben şimdi 2-3 saat beklettim ama gayet de güzel alıyor tadını. Hafif bir keki böyle ovalayaraktan atıyoruz. Duman çok fena oldu. Azıcık şurada bu kızarırken oturayım ben şurada. Çiçeklerimin yanında. Hah şöyle yine de güneş orası. Gitti ama yine de kafana geliyor. Aslında takipçimin biri dün sormuştu o çiçeğin adı ne diye. Kırmızı ve sarı dedi. Acaba bu dün kırmızı ve sarı mı açmıştı? Canım benim. Yazacağım cevabını da tam emin olamadım. Akşam sefasıydı o. Akşam sefamız bugün açmadı. Duyuluyor umarım. Bu da akşam sefası da. Bu akşam sefamızdı. Sarı ve kırmızı açmıştı. Kokuyor. Mis gibi kokuyor canlarım. Şaşırdık o gün. Böyle yanımızda parfüm gibi. O kadar güzel kokuyor ki. Ay bu harika ya. Ama o canım benim, o her renk açıyor. Akşam sefasıydı. Onun cevabını da yazacağım canıma. Yazmadım. O an gördüm. Bir bakayım dedim. Çünkü bu da olabilir dedim. Bu şey, rozet çiçeği. Buna rozet çiçeği diyorlar. Baktım ismine. Bu mu acaba dedim, hani bu değil. Bu rozet çiçeği. O diğeri akşam sefasıydı. Bu da akşam sefamız. Bu turuncu, bu var ya gelinlik kız kız. O akşam sefası. Bugün de sarı açacak. Açamadı. Tohumlarını arıyorum canlarım, tohumlarını. Tohum veriyor. Atacağım her yere. Çok güzel oluyor. Açsın. Çünkü bu birazcık küsmeye başladı. Bayağı çok açtı yaz boyu. Yaşlandı galiba. Tohumunu attım. Bunun dibinde çıkmış da diğerlerine de atayım. Tohumunu arıyorum. Bakıyorum sık sık. Tavuğuma bir ara bakayım ben. Kızarmaya başladı.
Kebabı ateşte pişirmeyeceksin. Asla alev aldırmayacaksın. Kömür az koymamın büyük nedenlerinden biri de alev almaması. Alev aldığı zaman hiç güzel olmaz. Hem zararlı hem de tadı kalmaz o etin. Ama alevsiz pişerse misler gibi. Kömür az olduğu zaman alev almaz. O kuvvetli geliyor. O zaman alev alıyor. Anneciğim de hazırlanmış. Şimdi onu getiririm biraz sonra. Çok fazla duman oluyor canlarım. <laughs> Hep kameraya gidiyor bakalım. Oğlum doydun mu sen? Papi, bak bak Papi'ye vurdu, gene vurdu. Papi'ye vurmak yok. Ben tavuğu Papi için yaptım. Oğlum Papi'ye vurmak yok. Ben sana vermedim mi? Şimdi yine vereceğim. Aman. <laughs> Papi'ye vurdu, Papi o tarafa kaçtı. Ah, ah, nar gibi oldu. Bakın nar gibi oldu canlarım. Bugünlük de böyle oldu bir tanelerim. Bir aydır bekliyorlardı. Bir aydır beklenen gün. Kimler tarafından bekleniyordu? Kediler tarafından bekleniyordu. Papim, Tomim. Oğluş zaten bekliyor. O onları dövmeyi bekliyor hatta. Ama bugün dövdürmedim. Hepsini ayrı ayrı koydum hemen arada. Soğuttum. Çünkü sıcak olunca ağızları yanar. Kedilerimiz mutlu oldu. Biz de mutlu olduk. Umarım sizler de mutlu olursunuz. Şimdi bunu da boşaltır koyarım buraya öbürünü. Üçüncü porsiyonu. İner 5 dakika annemi alır gelirim canlarım. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep mutlu kalın.